Merhabalar sevgili dostlar, Pati'nin Hikayesi'nden hepinize iyi pazarlar. Bostancı Altıntepe sahilinde çok keyifli bir mekandayız. Bu mekanın özelliği pati dostu bir mekan olması. Büyük ırk, küçük ırk fark etmiyor. Hem içeride hem dışarıda can dostlarınızla gelebileceğiniz çok keyifli bir mekan. Ve yanımda da dünyalar güzeli Şebnem Schaefer var. Ağırlıyoruz.
Merhabalar. Beni öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hem çok güzel ağırlıyorsunuz, hem keyifli ortamda ağırlıyorsunuz, hem güzel bir ekiple ağırlıyorsunuz beni. Çok güzel bir enerji dolu başladık çekim öncesi. Şimdi aynen seyirci, evet, televizyon seyircisinin karşısına çıktık.
Şimdi aynı enerjiyle programa.
Evet.
Evet, sevgili Şebnem Schaefer. Modellik zaten vardı. Dizi ve film oyunculuğu, sunuculuk.
Evet.
Şimdi bir de müzikal ekleniyor.
Evet.
Değil mi? Bu müzikalden biraz bahsedelim lütfen.
Bahsedelim. Hatta provadan geliyorum şu anda.
Değil mi?
Evet, Müjdat Gezen'in bir müzikali, Pera müzikali. İsmi de öyle.
Eğlence dünyası.
Evet ama Pera müzikali olarak değiştirildi şimdi.
Öyle mi?
Evet, öyle karar verildi. Pera da geçtiği için ona karar verildi. Çok güzel bir ekip, öyle söyleyeyim. Benim için Müjdat Gezen'in provaları bile bir okul gibi.
Kesinlikle.
Ben orada provaları izlerken bile, benim sahnem gelmeden evvel bile ya da sahnem sonrası bile severek izliyorum. İlgiyle izliyorum. Çünkü başka oyunculara bir şey dendiğinde, aa bak ben bunu böyle yapmamalıyım belki, bak bu böyleymiş, bu şöyleymiş. Neden işte insan seyirciye karşı ne zaman çevirmesi lazım kendini bir laf söylerken falan. Yani ne zaman alkış alınır, alınmaz ya da neden alınmıyor bazen. Yani onları mesela öğreniyoruz. Bana, benim tecrübelerime, hani önceki tiyatro oyun tecrübelerime daha da çok katkı sağlıyor. Hem de güzel bir ekip, 118 kişilik bir ekibiz. Dansçılarla birlikte, ses sanatçıları da var, oyuncular vesaire hep birlikte ve çok heyecanlıyız.
Heyecanlısınız.
İlk zaten provada sahneye çıkarken bile heyecanlandım. Çünkü hepsi tecrübeli.
Hı hı.
Çoğu da zaten Müjdat Gezen'in öğrencileri.
Ben de tabii hem büyük bir heyecanla hem büyük bir keyifle provalara koşarak gidiyorum. İnşallah güzel bir şey çıkacak ortaya. Bundan da eminim. Hikayesi de çok, yani okurken hem eğlendim hem öğrendim hem yani çok güldüm okurken. Seyirciye de umarım bunu yansıtacağız.
Peki o zaman şuradan başlayalım. Hayvanlarla olan ilişkiniz nasıldı?
Benim ilk hayvanım, şöyle söyleyeyim, bir kanarya kuşuydu. Onu besliyorduk. Sonra bir tavşanım oldu. Sonra bir Yorkshire Terrier, bahsetmiştim zaten.
Evet.
Sonra da bir papağanım oldu. Güzel hayvan beslemek çok güzel. Çocukların özellikle hani iletişim açısından. Fakat eğer bir çocuk, hani yetişkin değil de bir çocuk alıyorsa onu, gerçi yetişkinin de düşünmesi lazım ama hani yetişkinin çocuğu bilinçlendirmesi lazım. Onu söylemek istiyorum.
Kesinlikle.
Bazı yetişkinler de bilinçli değil. Alıyorlar hayvanı, sonra bakamıyorlar. Ama bakamıyorlarsa bile iyi bir yere bıraktıklarından emin olmaları lazım.
Emin olmaları lazım.
Hani sokağa vesaire ya da biz de mesela, bizim de bir köpeğimiz vardı fakat babam, ablam çalıştığı için ben de annemle çok Türkiye'ye gelince, Almanya'da yaşıyordum o zaman. Köpek hani çok gündüzleri yalnız kalıyordu. Baktık bu böyle olmayacak.
Onun da mutlu olması lazım.
Komşu, evet. Şimdi komşular gelip bakıyor, anahtar veriyoruz, onlar gezdiriyor, bakıyor ama baktık uzun süreliğine bu olmayacak.
Tabii.
Sonra bir aileye verdik ama o aile yani şöyle, yani çok iyi baktığına eminim. Biz çünkü hep onlarla telefonda konuşuyorduk. Hatta görüyorduk arada bir köpeğimizi. Artık bizim değildi ama olsun yani <laughs> hepimizin köpeğiydi.
<chuckles> Evet.
Mutlu olduğunu görünce de sevindik. Artık orada da vefat etmişti. Ona da üzüldük ama hani takip ettik. Çok güzel bir şey ama büyük bir sorumluluk.
Evet, kesinlikle.
Yani çocuktan ziyade çocuk da büyük bir sorumluluk ama o daha farklı bir sorumluluk. Onun hani öngöremiyorsunuz bazı zorlukları diyebilirim. Biz hep keyifli tarafını önceden görüyoruz.
Kesinlikle.
Ama tabii ki çok iyi bir yol arkadaşı da olabiliyor hayvanlar.
Tabii, kesinlikle.
Ben onlarla seviyorum, hani köpeklerle daha çok sokakta gördüğüm zaman konuşurum, kedilerle konuşurum. Ama böyle illaki sevmek zorunda değilsiniz zaten. Hani dışarıdasınız mesela, şimdi elinizi mesela yıkayamazsınız, hani öyle şeyler oluyor ya bazen, hani dışarıdasınız. Ben mesela ellemek istiyorum ama sonra dedim ki bir yerde bir şey yapıyoruz, bir yere gideceğim. O yüzden böyle şöyle severim köpekleri ama köpekler geliyor bir de kuyruklarını sallıyor. Bir de konuşuyorum onlarla.
Konuşuyorsunuz onlarla, değil mi?
Ay ne yapıyor böyle böyle bir şey yapıyorum. Herhalde o neden anlıyorlar? Konuşma tarzımızdan mı? Ses tonumuzdan mı?
O ses tonundan, enerjiden algılıyorlar kesinlikle.
O herhalde enerjiden anlıyorlar. Geliyorlar, kuyruklarını sallıyorlar böyle, geliyorlar ya sürünüyorlar.
Bazen mesela bir restoranlarda oturuyorsunuz, geliyorlar ya da kafede geliyor kediler. Şimdi orada beslemek olmuyor. Hani dışarıda ya da bir yerde beslemek lazım onları ya da bazen kafe besliyor. Şimdi ben de diyorum ki ben kusura bakma sana veremiyorum bir şey şimdi diyorum falan. Güzel güzel konuşuyorum, bazen ya anlıyor, gidiyor.
Hı hı.
Herhalde anladığından dolayı gidiyor ya da baktı ki bir şey vermiyor, gidiyor. Ama ben konuşuyorum bununla. Ona, kusura bakma bir şey veremeyeceğim. Hani normal insan <laughs> konuşur gibi konuşuyorum. Ben insan onların da anladığına, onların hisleri daha hani kuvvetli, hani çok açık.
Anladığını. Çok açık tabii, onların hisleri ve hissiyatı çok açık gerçekten.
Ve çok algılıyorlar.
Algılıyorlar.
Ben o yüzden hani ben hayvanı dediğim gibi hani çok severim.
Evet.
At biniciliği de yaptım.
Evet, evet, ona gelecektim ben. O at biniciliği yaptınız, devam edebiliyor musunuz?
Ona mı gelecektiniz? Zaten ben ne güzel. <chuckles>
Nasıl gidiyor? Yani neler yapıyordunuz o anlamda?
Ben evet, Almanya'da başladım.
Hı hı.
4 sene at biniciliği yaptım. Hatta bize tımar ettiriyorlardı ki hayvan da yani bizim atla ilişkimizi kuvvetlendirelim diye.
Hı hı.
Hani kimse bize hazırlamıyordu at. Kendimiz temizliyorduk, koyuyorduk her şeyini, eğerini vesaire her şeyi biz ayarlıyorduk. Sonra bizim orada bir orman vardı. Ormanda da koşuyorduk. Ama şey eşliğinde öğretmenimiz, hocamız vardı yanımızda. O çok çok güzel bir
Duygu, değil mi?
duygu, özgürlük adına de özgür hissediyorsunuz. Ve sonra şimdi hala binebiliyorum. Yani at şey yapıyorum ama sürekli binmiyorum. Bir yere gittiğimde biniyorum. Hatta size hani bahsettim, bir tanımadığım bir ata binmiştim. Bir çekim yapıyorduk ve o atla ilk defa tanışmamıza rağmen şu köşede dedik ki bir 4 nal yapın, hani onu da kayda alalım. Tamam dedim, inşallah yapar bakalım. Sonra tam ben işte dış ayağımı sağa, arkaya aldım. Ondan sonra işte hazırlıklarımı yaptım.
Hı hı.
Tam ben hani şey yapıyorum, bir baktım kendi kendine 4 nal yapmaya başladı. Allah Allah dedim.
Duymuş gibi.
Evet, hissetmiş herhalde dedim. Hani konuşmalarımızı anlamayacağına göre herhalde dedim hissetti. Ki hisleri onların çok kuvvetli, atların da özellikle.
Hı hı.
Sizin hani tutuşundan, şimdi şeyi unuttum. Nedir onların isimleri? Şimdi Almancası geliyor aklıma.
Eğer.
Eğer değil, eğer otur dizgin.
Dizgin.
Heh, eğer oturduğum.
Heh, tamam, doğru.
<chuckles> Ben hep çünkü Almanca kelimeni öğrendiğim için o dizginlerin tutuşundan sizin korkup korkmadığınızı her şeyi anlıyorlar. Çekinip çekinmediğinizi.
Enerji gidiyor.
Çok oradan. Onu zaten bizim öğretmenimiz bize öğretmişti, söylemişti bunu. Ve sonra ben bir de atı sevdim ben böyle. Hem konuştum kendisiyle. 4 nal yaparken aferin falan filan. Dedim ki iyi dedim, beni mahcup etmedin. <laughs> Çekim yapıyorlar ya.
Çok güzel bir tecrübe oldu. Yani önemli olan iletişimi kurmak.
Güzel de bir an. Evet, iletişim. Enerji her yerde geçiyor.
Geçiyor. Ona ben de çok inanıyorum.
Evet. Patili sorular, kısa hızlı cevaplar bölümüne. Burası sürpriz olacak size.
Patili sorular.
<laughs> Evet.
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Çok hızlı bakalım.
Vallahi şaşırdım. Bakalım, merak ettim.
Başlıyoruz.
<laughs>
Kendinizi tanımlamak isteseniz hangi hayvanların özellikleri, hangi canlıların özellikleriyle tanımlardınız?
Ha, vallahi güzel bir soru. Düşünmek lazım.
Hiç düşünmeden hemen.
Şimdi düşünüyorum.
<laughs>
Aklıma da geldi iki hayvan. Atın, şimdi kendi kendime şey methetmiş bana şey diyorlar, asil diyorlar da şimdi atı da <laughs> kendi kendime asil tanımlamak da olmaz ki.
Ama gerçekten de öyle. Ama gerçekten.
At hani asildir ya.
Evet.
Şimdi bana da öyle diyorlar diyeyim. Hani kendim öyle görmüş ama şey duruşu böyle biraz şey bir duruşu var.
Yok, gerçekten o duruş var. O duruş var. Evet.
Gerçi kuğuda da var. Bazen diyorlar ya kuğu gibi yürüdün. Hepsi şimdi hayvanlar sayabiliyorum. Bir de özgürlük adına Free Willy'den o film vardı. Hatta o aklıma geliyor. Yunus. Yunus özgür ruhlu. Bir de hep böyle gülümseyen bir şey, hep öyle gibi görüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki hep gülümseyen bilemiyoruz ama öyle bir şeyi var, hal ve tavrı var.
Hı hı.
Özgürlükçü olduğu için. Başka kaç hayvan gerekiyor tanımlamak için?
Fark etmiyor. <laughs> Fark etmiyor.
<laughs> Biraz kendi kedide belki, kedide şey var. İstediğini zorla yaptıramaz. Yani zorla derken hani köpeğe daha isterse yapar.
Kendi isterse yapar.
Onun öyle bir huyu var. Hani istiyorsa istemiyorum.
Evet. Hı hı.
Yani kaçar gider. O huy da var bende.
Ve de çok zariftir bence.
Bana da zorlayamazsınız.
Kedinin hareketleri de çok zariftir.
Evet. Ve de böyle hani sırnaşır ama kaçabilir de.
Ay. Aa.
Yani öyle miyim? Biraz sanki öyle bir şey var. Hani bana zorla zorla derken işte bir, yani eğer bir şey yapmak istemiyorsam zorla olmuyor. Benim içimden gelmesi lazım bazı şeylerin.
Hı hı.
O an aklıma gelen bunlar.
Peki. Şunları söylediğimde ilk aklınıza gelen kelime. Köpek.
Sadık.
Kedi.
Şey derler nankör ama bence değil. Anlıyorsanız ne derler? Gururlu. Gurur yani. Gurur.
At.
Asil. <laughs> Asalet.
Peki son tavşan.
O zaman. Şımarık.
<laughs> Peki size en sevimli gelen canlı?
<laughs> Niye öyle? Şımarık. Civciv aklıma geldi. Neden şimdi civciv? Ne alaka diyeceksin ama şimdi sevimli deyince Tweety'den mi acaba?
Evet.
<laughs>
Belki. <laughs> Çok izler miydiniz?
Eskiden seviyorduk. Yani. Bir de o kirpikler çok hoşumuza giderdi Tweety gibi.
Değil mi? Şimdi.
Ondan herhalde.
Peki sizce en tehlikeli, en korktuğunuz canlı?
En korktuğum canlı.
Hı hı.
Yılan mı? Acaba yılan şu anda aklıma geldi. Tehlike gibi geldi. Yılan.
Evet, geldik söyleşimizin sonuna. Bostancı Altıntepe'deki bu keyifli kafede hem bahçesiyle hem içerideki ortamıyla çok keyifle ağırlandık ve çok keyifli bir söyleşi yaptık sevgili Şebnem Schaefer'la. Ve köpeklerinizle büyük ırk, küçük ırk fark etmiyor. Köpeklerinizle, çocuklarınızla gelebileceğiniz harika bir ortam, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Çok otantik ve keyifli.
Çok keyifli çayları var, otantik ve keyifli ve organik, evet mutfağında çok organik ve zengin bir menüsü var.
Evet. Ve organik, değil mi? Mesela
Ve dünya kahveleri de var aynı zamanda.
biz tattık. Filtre kahvesini içtim. Çok beğendim.
Evet, <laughs> ben de çok beğendim.
Bir tane daha alabilirim sonrasında.
<laughs> Evet, sizler de buraya gelebilirsiniz köpeklerinizle, can dostlarınızla ve çocuklarınızla.
<laughs> Evet.
Ve şimdi söyleşimizin sonunda benim size küçük bir hediyem var. Kırmızı Yansımalar resim sergimden alabilir miyim lütfen? Çok teşekkür ediyorum.
Öyle mi?
Evet, Kırmızı Yansımalar sergimden.
Art by Gamze Lim sizin. Ha?
Evet, bir küçük tabloyu da bugünün anısına size hediye etmek istiyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Ay bakar mısın, ben de bugün tutkunun rengi.
Tutkunun rengi kırmızı dedim ve kırmızıyı yorumladım.
Ben de bakın. Ben de çok tutkuluyum diyormuşum. <laughs> Çok şey, bir anda kırmızı gibi tam uyumuş, uyum sağlamışım. Ay çok teşekkür ederim.
Evet. Haftaya bir başka ünlümüzle görüşmek üzere. Sevgiler diyoruz.
Sevgiler.
<laughs> Hoşça kalın.